Ay çok güzel olmuş.
Sağ ol Şirin, kolay gelsin sana da.
Şirin, ha, geç kızım geç. Aa, ama Mehmet ne yaptın onları öyle? Dur oğlum dur.
Hanımım dağıldı bunlar ya.
Ha, beceremedim gene. İkiye ayıralım. Al sen bunları. Ha, ha.
Ayıralım, tamam.
Ben de şunları böyle yapayım. Aslında bunları böyle burada. Mehmet şuraya koy. Şuraya. Biraz şöyle koy. Ha, uzat.
Bunları da bağlayayım mı böyle?
Yok yok bağlama. Ay Allah ya.
Ama güzel oldular bak.
Şirin bağlama. Ay kaçtı ya.
Lütfen olsun.
Doktor bey, kötü bir şey yok değil mi? Doktor bey, karımın nesi var?
Damla. Damla. Baba biz akşam dışarıda yiyeceğiz yemeğimizi. Geç olmadan döneriz. Damla. Sadece bir not. Aramaya bile tenezzül etmemişler.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
İyiyim, iyiyim sağ olun.
Azra.
Cenk, Cenk sen niye geldin ki? Ya keşke gelmeseydim, ben çıkacaktım zaten şimdi. Çıkacağım değil mi hemşire hanım?
Doktor beyle konuşmak gerekiyor.
İyiyim. Gerçekten iyiyim, merak etme.
Geçmiş olsun. İlk hamileliğiniz mi?
Evet, çok heyecanlıyız.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Çok seviyorum seni.
Seni çok seviyorum. Çok.
Azra Hanım'ın hastalığı maalesef şu anda çocuk sahibi olmasına izin vermiyor. Hamileliği bir an önce sonlandırılmazsa hastalığı hızla ilerleyebilir ve Azra Hanım'ın hayatını riske edebilir.
Risk derken a- anlamadım ki.
Azra Hanım bu çocuğu doğuramadan hayatını kaybedebilir.